Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Şimdi de Waves coin analizi yapacağız. Malum piyasa 9 Aralık'tan beri ciddi bir düşüş trendi içerisine girdi ve maalesef altcoin'lerde ciddi bir deprem etkisi yarattı. Ardı ardına Character of Change değişimi ve Break of Structure yani yapı bozulması ardı ardına geliyor. Bu da düşüşlerin daha da derinleşme şansının olduğunu gösteriyor. Günlük küçük çıkışlar çok bir şey ifade etmez arkadaşlar. Onu söyleyelim. Günün en düşük seviyesi Waves'te 1 dolar 23 sent, en yüksek seviyesi ise 1 dolar 29 sent olarak görülmekte. Tenkan-sen ise 1 dolar 31 sent, Kijun-sen ise 1 dolar 47 sent olarak görülmekte. Burada kademeli olarak önce Tenkan-sen ardından 1 dolar 47 sentin aşılması gerekiyor. Aksi takdirde yukarı trendin oluştuğunu söylemek çok zor. Dip noktalara çok yaklaştık. 1 dolar 1 sent yani 1 dolar civarında başlayan bir gri bölgeye gireceğiz. Eğer girersek bu 0.91 sente kadar düşme olasılığı var. Bunu söyleyelim. Hacimler inanılmaz düşük. 270 bin adetlik alsat yapılmış. Halbuki ortalaması 869 bin. Neredeyse 4'te 3 oranında hacim kaybı söz konusu. Kırmızı bulut altında hareket ettiğimizi görüyoruz. Neredeyse yaptığımız analizlerin tamamında bu pozisyon karşımıza çıkıyor. Pekala. Şimdi bu durumda çıkışlar, düşüşler ne zaman olacak? Onların tarihlerini verelim. Bugün çıkış yapma şansı olabilir. Ama burada momentumun çok önemi var. Eğer momentum güçlü olur ise burada bir çıkış var. Momentum ve RSI düşük olursa burada düşüş olma ihtimali var. Çünkü burası iki yönlü çalışabilen bir bölüm. 7 Şubat'ta bir düşüş bekliyorum. Bugün için bir çıkış olma durumu söz konusu olabilir. Burada yine 9 Şubat'ta bir düşüş, 10 Şubat'ta bir yükseliş bekliyorum. Ve yatay trend 12 Şubat'a kadar devam edecek ve 13 Şubat'ta tekrar bir yükseliş, ardından 14 Şubat'ta gene bir yükseliş ama ardından da 16 Şubat'a kadar bir düşüş gelecek. Sonrasında uzunca bir yatay trend bizi bekliyor. Bu da 25 Şubat'a kadar devam edecek. Bu arada 3 ana faktör oluşumu burada meydana gelebilir. Yatay trendler genelde sıkıcı, moral bozucudur. Gün içinde defalarca kere aşağı yukarı inerek insanların sinirlerini laçka eder.
Bunu şimdiden söylemiş olalım. Burada yükselmeler, düşmeler hiçbir şey ifade etmez. Çünkü trendi zıplatacak hiçbir şey yok. Ancak 25 Şubat'tan sonra tekrar bir düşüş gelecek arkadaşlar. Ve bu düşüş önce 1 Mart'ta 1 Mart'a kadar devam edecek ve ardından da 8 Mart'a kadar sürecek. Yani kısacası 1 Mart'tan 8 Mart'a kadar tekrar bir düşüş var. Şöyle genele baktığımızda sürekli bir düşüş trendi içinde olduğumuzu ne yazık ki söylemek durumundayım. Evet, momentuma bir bakalım. Momentum eksi 69.52 gibi rekor seviyelere gelmiş arkadaşlar. Bakın şu seviye pozitif olarak meydana gelmiş olsa şu anda Waves 2 doları bulurdu. Hacim zaten çok düşmüş. Sadece bir günde %13.46'lık bir düşüş var. RSI'ye baktığımızda ise 29.83 gibi en dip seviye olan 30'un da altına inmiş durumda. Sadece 15 dakikalıkta short açarak burada küçük bir hareketle para koparmaya çalışıyorlar. Bunlara sakın inanmayın. Burada baliş falan yok. Tümüyle şu anda düşüş trendi içine girdik ve eğer diyelim ki burada 52.91 olan RSI seviyesi 1 saat, 4 saat ve günlüğe kademeli olarak yükselerek devam ederse bir yükselişten söz edebiliriz. Burada gördüğünüz gibi şu 0.90'lık artış dahi derinlik olmadığı için coin'de burada yukarıya doğru bir hamle yapmış, ancak bunun çok zayıf bir hamle olduğunu söylemek durumundayım. Diğer grafiğe geçtiğimizde %50 alış, %50 satış var. Burada gördüğünüz sarı etiket ikinci derecede pozitif bir uyumsuzluktur. Eğer bu gece saat 3'e kadar burada devam ederse, çünkü repaint etme özelliği var. Tekrar tekrar bunun kalkıp tekrar buraya yerleşme şansı var. O yüzden de biz bu işlemlere bu sektörde repaint diyoruz grafikte. Ve dolayısıyla da bu gece saat 3'e kadar burada kalırsa bugünün düşme şansı çok zayıf. Ancak görüldüğü üzere burada şu yeşil skalanın, artık beni izleyenler biliyor, bir spot satış olduğunu biliyorsunuz. Bu orta çizgi %50'yi anlatır ki neredeyse %55 civarında spot satış var. Büyük oyuncu hiç yok. Az miktarda olan büyük oyuncu da long ve short pozisyonlarından uğraşıyorlar ki işte buradaki şu 0.94'lük artışı sağlayanlar da bu muhteremler. Biraz sonra da short açarlar ve insanların sinirlerini bozarlar. Evet, buradaki ATR'lere baktığımızda her ikisinin de aşağı yönlü gittiğini görüyoruz ama özellikle long pozisyonunun artık çakılma seviyesine çok yakın olduğunu görüyoruz. Yani buralarda ümit veren hiçbir şey yok arkadaşlar.
Evet, ucuz bölgeye girdik. Artık bu ucuz bölgede bakın 1 dolar 27 sentten 0 dolar 78 sente kadar ucuz bölge içerisinde alım yapılabilir. Ancak neye göre alım yapacaksınız onu da söyleyelim. Buradaki mumumuz yeşil olacak. Güçlü bir momentum, güçlü bir RSI ve pozitif hacim olduğu zaman ucuz bölgede ise mumlarımız alım yapabilirsiniz. Aksi takdirde girmeniz dibin dibi vardır meselesini size acı bir şekilde gösterebilir. Haftalıkta 21 günlük üstsel hareketli ortalamaya baktığımızda maalesef çok altında hareket eden mumlar var. Bu seviyeyi de söyleyelim. 1 dolar 53 sent olmadan yükseliş maalesef hayal. 6 tane majör indikatörün tamamı bize düşüş veriyor arkadaşlar. Maalesef durum böyle. Evet, şimdi totale geçelim. Totalde demin 64 milyardı, şimdi 48 milyar. Oyun oynuyorlar resmen. 3 trilyon 170 milyarlık hacim var. Total 2'de 1 trilyon 220 milyar, 11 milyar dolarlık hacim var. Para girmiş. Total 3, 1 trilyonun altına tekrar kırdı. 880 milyar dolarlık bir hacim var. Buraya da 10 milyar para girmiş. Bunların hiçbiri bir şey değil. Bitcoin dominansı gayet iyi seviyelerde 61-61. Artık 62'den sonra altcoin'lerin ben dominansının artmasını bekliyorum arkadaşlar. Eğer burada bir artış gelmezse, sürekli Bitcoin'in üzerinde hareketler devam ederse üzgünüm ama altcoin'lerde belki de bir rally bile gelmeyebilir. Yani bunu söylemeye dilim varmıyor ama gerçek bu. Çünkü sadece Bitcoin üzerinden tüm marketler sistemini etkiliyorlar. Ve ben bunun bir organize hareket olduğunu düşünüyorum. Ve bunun başındaki kişi de belli. O bu sistemin en önemli marketin başına geçtikten sonra işin şekli değişiyor. Beyefendi geçen gün lütfetmiş. Diyor ki altcoin'lerdeki düşüşler geçicidir. Beyefendi %98 değer kaybetmiş bir coin'in geçici olması neyi ifade eder? Kendini nasıl toparlayacak da nasıl kar edeceğiz? Masal anlatıyorlar arkadaşlar. Ayılar, boğalar havada uçuşuyor. Tetikçileri yurt içinde, yurt dışında insanları kandırmakla meşguller. Hepsi masal anlatıyor. La Fontaine'den masallar. Eğer bu masalları dinlerseniz maalesef başarılı olma şansımız yok arkadaşlar.
Benim anlatacaklarım bu kadar. Kanalımızı eğer beğendiyseniz beğenilerinizi ve üye olmanızı bekliyoruz. Bildirimlerinizi açın. Eğer daha detaylı analiz istiyorsanız katıl butonu içinde iki seçeneğimiz var. Biri WhatsApp desteği, diğeri ise analiz desteğidir. Burada detaylı, birinde canlı analiz, diğerinde ise yapılan analizi sadece YouTube üzerinde sizin izleyeceğiniz videolar tanzim ediyoruz. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.